Almanların büyük umutlar beslediği ağır sikleti Tom Schwarz ekranlarınızdaydı.
Meine sehr verehrten Damen und Herren, liebe Gäste, zehn Runden im Schwergewicht sind angesetzt.
on sekiz maç, on sekiz galibiyet, on bir nakavtı var.
Ich darf Ihnen nun die Offiziellen dieses Kampfes vorstellen.
Adnan Redzovic on sekiz galibiyetinin altı tanesini nakavtla elde etti.
Supervisor für die W B O aus Deutschland, from Germany, Thomas Pütz.
İkisinin de on sekizer galibiyeti bulunuyor. Adnan Redzovic'in bir kez kaybettiğini altını çizmek istiyorum.
Die Punktrichter aus Ungarn, from Hungary, Ferenc Budai. From Italy, aus Italien, Matteo Montella.
Tom Schwarz ve Adnan Redzovic on roundluk maça çıkıyor.
Und aus Spanien, from Spain, Agapito Gomez Alvarez.
W B O'nun kıtalar arası kemer mücadelesi sevgili izleyiciler bu. Kıtalar arası kemer maçı, unvan maçı. Tabii dünya şampiyonluk maçı değil ama sekiz numarada yer alıyor W B O'da.
Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir kommen nun zu den Kämpfern. Der Kämpfer in der roten Ecke ist vierzig Jahre alt.
W B O'nun şampiyonu Joseph Parker.
Er ist ein Meter achtundachtzig groß und hundertsieben Komma vier Kilogramm schwer.
kırk yaşında Adnan Redzovic. bir seksen sekiz boyunda.
Profi ist er seit dem Jahr zweitausendvier.
Tartımında yüz yedi nokta dört kilo geldi.
Seine Bilanz: achtzehn Kämpfe, siebzehn Siege, davon sechs durch Knockout.
on sekiz maçın, şöyle söyleyelim, on sekiz galibiyeti,
Bitte begrüßen Sie, please welcome, aus Sarajevo in Bosnien und Herzegowina, from Bosnia and Herzegovina, Adnan Redzovic.
bir mağlubiyeti söz konusu.
In der blauen Ecke.
Ve şimdi de bir doksan yedi boyundaki Tom Schwarz sevgili izleyiciler.
Er ist zweiundzwanzig Jahre alt, ein Meter siebenundneunzig groß und er wog gestern beim offiziellen Wiegen hundertsieben Komma drei Kilogramm.
yirmi iki yaşında, tartısında yüz yedi nokta üç kilo geldi.
Er ist Profi seit dem Jahr zweitausenddreizehn und seine Bilanz ist makellos.
on sekiz maç, on sekiz galibiyet, on bir knockout.
achtzehn Kämpfe, achtzehn Siege, elf davon durch Knockout. Er ist Junioren-Doppelweltmeister, die deutsche Hoffnung im Schwergewicht aus dem Team Deutschland für S E S Box Promotion. Meine Damen und Herren, in der blauen Ecke aus Magdeburg, Tom Schwarz.
Magdeburg'dan geliyor. yirmi iki yaşında henüz.
Die Kämpfer sind nun bereit.
Adnan Redzovic de iyi bir boksör ama biraz yaşı artık kırka dayandı.
Der Ringrichter aus den U S A, from U S A, Albert Earl Brown.
kırk yaşında boks için biraz yüksek bir yaş. Ağır siklette tabii <laughs> Evander Holyfield olmadığı sürece bu yaşlardan sonra problemler başlar.
You received the instructions in the dressing room. Obey my commands at all times. Protect yourselves at all times. Touch gloves if you want. Back to your corners.
Maçın hakemi Amerikalı Brown.
Round one, ringfrei. Runde eins.
Gong sesiyle birlikte Tom Schwarz, Adnan Redzovic ağır siklet mücadelesi başladı sevgili izleyiciler. W B O Federasyonu'nda boşta bulunan kıtalar arası kemer mücadelesi bu. Hughie Fury bunun, bu şampiyonluk kemerinin önceki sahibi. Andrei Fetisov keza yine bu kemeri Andy Ruiz, Tyson Fury çok önemli yıldızlar taşımıştı daha önce. Dimitrenko, Krasniqi, Şagayev bunları
Back up, back up.
bu şampiyonluk kemerinin sahibiydi eskiden. Sol direkle midesine inmeye çalışıyor Schwarz. Schwarz gardını yukarıda tutuyor. Sol kroşe denedi. Ve bir sol kroşe daha geliyor. Adnan Redzovic'ten çok iyi bir sol kroşe geldi az önce. Bosna Hersekli boksör. Sol kroşe. Bu kez Tom Schwarz'dan. Alman boksör. Midesine uzanıyor tekrar. Sol kroşe geldi. Schwarz.
Break, break, don't punch, back up, fight.
Bu sol kroşeleri iyi tutturuyor açıkçası. Adnan'ın üzerinde. Sol direk midesine. Sağ direk yolladı, isabet yok. Almanlar Tom Schwarz'dan çok şeyler bekliyor. Henüz yirmi iki yaşında. Sağ kroşe geldi tekrar.
Break, break, break.
Tom Schwarz'dan.
Don't hold his head, Tom. Fight.
iki bin on üç yılında profesyonel kariyerine başlamıştı Tom Schwarz. İlk roundun bitmesine artık saniyeler var. Tom Schwarz, Alman boksör. Sarı lacivert pabuçları ve eldivenleriyle ringde bulunuyor. Bosna Hersek'in renklerini simgeleyen renkler Tom Schwarz'da. Sol kroşe, sağ direk. İsabet yok. Adnan yakına girmeye biraz çekinir gibi sanki.
Break, break, don't punch, don't punch.
Koltuğunun altında kaldı. İlk roundu tamamlamak üzereyiz artık.
Fight.
Yakın mesafeye pek girmiyor. Uzun kollarıyla Adnan Redzovic Tom Schwarz karşısında, Tom Schwarz'ın uzun kolları karşısında pek yakın mesafeye giremedi açıkçası.
Ist auch in Ordnung. Ja, aufpassen, dass du, wenn du reingehst, dass du ein bisschen tiefer stehst.
Almanlar da ağır siklette sevgili izleyiciler.
Ja, du guckst, du hast auch wenig, wenig, wenig Kraft dann auch in deinen, in deiner Aktion, ja.
Alexander Dimitrenko, Erkan Teper, Agit Kabayel, Manuel Charr ve daha sonra da Tom Schwarz geliyor.
Ruhig ein bisschen tiefer stehen, ein bisschen lockerer in den Knien, ja, und dann hast du, hast du mehr, mehr Gefühl für deine Hände, okay?
Dünya sıralamasından tabii ki bahsettiğimizde
Kommst du besser weg dann, ja? Alles gut? Merkst du immer wieder rechts halten, ja? Du merkst, da kommt er nicht klar damit, ja?
W B O'da sekiz numarada yer alan bir boksör Tom Schwarz.
Wenn du ein bisschen hier bist, ein bisschen drüben bist, ja, dann kommt seine Führungshand überhaupt nicht zur Bindung.
Ama kariyer itibariyle
Und, und du triffst.
belki bugün Tom Schwarz
Weil du einfach einen Schritt schneller bist.
az önce bahsettiğim sporcuları yenebilme kabiliyetine sahip de olabilir ama şu anda daha önce dövüştüğü rakiplere bakılarak yapılan sıralamaya göre
Alles klar. Ja? Tief atmen schön. Nase nochmal rein, komm.
Second round, round two.
beş numarada yer alıyor Almanya'da.
Come on, let's go a second.
Ringfrei, Runde zwei.
İkinci round.
Make sure you get that ice out there, please.
İkinci round başladı. Schwarz Almanya'da gerçekleştirdiği karşılaşmalardan sonra değerli izleyiciler Amerika Birleşik Devletleri'ne, İngiltere'ye de gitti. İngiltere'de iki defa, Amerika'da iki defa karşılaşmalara çıktı. Macao adasında yine iki kez maç yaptı. Bu bahsettiğim karşılaşmalar sevgili izleyiciler kıtalar arası kemer mücadelelerinde yaşandı. Amerika'da, Macao adasında sol direk Tom Schwarz Çek Cumhuriyeti'nde maça çıktı. İki defa ve Almanya'da yaptığı karşılaşmalar var. Yani bu şampiyonluk kemeri için daha önce İngiltere'de maçlar yapıldı. Amerika'da iki defa yapıldı. Onları anlatmak istedim. Sol direk geliyor. Adnan sol kroşeyle gitmek istedi. Tom Schwarz sol direk uzatıyor. Ve şimdi sert bir darbe geldi.
Let it go. Let it go. Fight.
Schwarz sol direk atıyor.
Adnan üzerine gitmeye çalışıyor. Tom Schwarz'ın köşeye doğru sıkıştırdı.
Break, break.
Amerikalı hakem Earl Brown araya girdi. iki yüz maç üzerinde karşılaşma yönetti. Amerikalı hakem, New York'lu hakem. Sol direk denemeleri. Sol direk tekrar. Bir sol direk daha geliyor. Sol kroşe. Sol kroşe. Ağır siklet maçı. Sağ kroşe ve bir tane sağ. İkinci roundun bitmesine saniyeler kala. Adnan Redzovic yıkılıyor.
Seven. Come here. How you feel? Feel good, good.
İkinci roundun bitmesine artık saniyeler var. Tekrar gitti ve bir sağ kroşe daha yıkılıyor. Knockout mu geliyor? Zil sesi boksörü kurtaramaz kuralı geçerli mi olacak?
Nine, ten, over.
Bitti maç. Knockout sevgili izleyiciler. Adnan Redzovic'i knockout ediyor Alman Tom Schwarz. Kariyerinde sadece bir yenilgisi vardı Adnan Redzovic'in. iki bin dörtte başlayan profesyonel kariyerinde Adnan Redzovic on sekiz galibiyet, bir mağlubiyet yaşamıştı. Bu ikinci mağlubiyet oluyor. Tom Schwarz rakibini ikinci roundda knockout etti. Tekrar tekrar pozisyonlar ekranlarda. Aslında bakın şöyle söyleyeceğim. Yani son on saniye kalmış roundun bitmesine knockdown olup ayağa kalkmışsınız. Artık rakibin üzerine gitmeye gerek yok. Hemen ring etrafında biraz dönerek o durumu toparlaması lazımdı. Tekrar karşı atağa geçince zaten dengesiz vaziyette ikinci bir yumrukla bir daha kalkamayacak şekilde yerde kaldı Adnan Redzovic.